Sevgili Jenny, yediden yetmişe birçok kitabın var. Ee, kitap okumanın önemiyle ilgili bize neler söyleyebilirsin?
Um, ya benim için kitap okumayı gerçekten çok önemli. Ee, herhalde küçükkenden beri ben de öyle bir hissim vardı. Elhamdülillah bizim hayatımızda, bizim evimizde kitaplar her zaman vardı. Ee, yani çok çok büyük bir kütüphanemiz yoktu ama vardı muhakkak. Hem de e, kitap kültürümüz vardı. Yani Allah razı olsun benim ailelerim e, sürekli özellikle bizim mahallemizde e, çok güzel bir e, devlet e, kütüphanemiz vardı ve orada çocukları her zaman yani açık ve programlar, etkinlik vesaire falan da vardı. Özel bir koltukta rengarenk bir yer. O kadar beğendim ki ben bunu hatırlıyorum. Ben mesela babam polis, onun polis station hemen yanında. Tamam baba sen işe gidiyorsun, ben kütüphaneye giderim falan da öyle bir aileme izin verdi. O halde ben kitabın e, değer falan hissediyordum. Yani çok güzel bir hatırım var. Özellikle anneannem ile. Anneannem e, mesela ya da annem e, o da çok eski bir kitap. The Big Brown Bear, yani büyük kocaman ay kitap. E, böyle sürekli beni okuyordu. Ve hani lütfen bir, ta- bir daha yani tekrar tekrar aynı kitap falan öyle bir e, şey e, istedim. Yani çocukları doğduktan sonra kendi çocukları ben aynı his vermek istedim. E, çocukların oku falan şey pardon kitaplar okumak böyle sevdirmek istedim. Kendisi sevmek istedim. E, çünkü bence tamam yani biz bilgi alıyoruz. Zaten Allah ikra e, diyor. Ama aynı zamanda bir keyif olabilir. Yani farklı bir dünya, farklı bir kültür, farklı bir tarih falan da anlayabiliriz. Ee, ne güzel bir şey gerçekten. Yani bir kitabın değer ve çocuk kitapları mesela küçük yaştan beri çocuklarımızı her zaman diyoruz mesela çocuk şey kitapların üstüne basmıyoruz. Çocuk kitapları falan da olabilir. Basmıyoruz çünkü bu bir değer bizim için, bu bir bilgi. Ee, o zaman e, kesinlikle benim için çok önemli okumak, kitaplar e, ve aileler minik bir kütüphaneye e, evde başlamak tavsiye ederim. Tamam artık her şey dijital falan da ama bence, e, bence güzel bir kitap bulmak ve arkadaş olmak gerçekten başka bir şey falan oluyor. Ama e, bunun da farkındayım. Yani eğer bizim çocuklarımız, yani genellikle eğer böyle bir çocuklarımız büyütmek istiyoruz, o zaman ilk biz de kitapta okumalıyız, değer vermeliyiz. Tamam yani evde yoksa kütüphanede falan da. E, ama bence çok önemli.
Küçük yaştan itibaren kitap okumaya alıştıracağız. Kendimiz de örnek olarak yolumuza devam edeceğiz diyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Evet, yani ve elhamdülillah artık yani her yaş grupta kitap bulabiliriz artık. sıfır üç yaşta board book var, farklı yani yaş grubu şey sessiz kitap bile falan da var ama e, eğer yani herkesin e, kapasitesi falan farklı belki yani o kadar kitap falan da belki olmayacak ama mesela güzel bir picture book, resim kitap falan da olabilir.
E, mesela özellikle küçükler için belki o yaşta e, yani hepsini tüm cümle, tüm kelime falan da e, şey kelime anlatmayacağız. Ama kendi hikayelerimizi anlatabiliriz ya da resim olarak da şey anlatabiliriz, çocuklarımızı sohbet edebiliriz. Hem de kitap, değer anlatıyoruz ama aynı zamanda zaman beraber geçiriyoruz. Yani çok o anlar bence çok kıymetli, çok önemli. Ee, beraber yani bir çocuğun üstünde falan da zaman geçmek e, bence çok hoş bir şey.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi okumalar. <laughs>
Teşekkür.